Merhaba arkadaşlar, bu videoda e, sorumuz şu. Gelen parametreye göre, göre gelen sayının faktöriyelini hesaplayan fonksiyonu yazınız. E, bize burada parametre dediği için bir fonksiyon kuracağız. E, faktöriyel adında fonksiyon kuracağız. Daha sonra void main kısmında da faktöriyeli çağıracağız tanımlayıp. E, ilk önce biz faktöriyel fonksiyonumuzu kuralım. E, pardon. <clears throat> Void faktöriyel int sayı int sayı diyelim. Bunu kaydetmediğimiz için tamam, şimdi oldu. Int sayı dedik. Daha sonra int fac eşittir bir virgül i diyelim. For döngümüzü kuruyoruz burada. Burada faktöriyel hesap, e, void main değil. Void main kısmını siliyoruz. Bir yanlışlık olmasın. Kütüphanemizi yapıştır, yapıştırınca orası da kalmış. For, for'un içine faktöriyelimizi hesaplatma e, formülümüzü yazacağız zaten. Baş döngümüzü kurduktan sonra tabii. İ küçüktür, küçük eşittir sayı, i artı artı diyelim. Bunu for'un içine yapıyoruz hesaplatma işini. Fac eşittir fac çarpı i diyoruz. Daha sonra for'un dışına printf faktöriyel eşittir yüzde d virgül fac diyeceğiz. Şimdi ise void main kısmında faktöriyelimizi tanımlayıp çağıracağız. Int s, yani sayı, e, printf bir sayı giriniz, scanf yüzde d virgül ampersand s diyoruz. Faktöriyel bu dizim şeyimiz, üstte tanımladığımız void'imiz S diyoruz. Bir çalıştıralım. Bir sayı giriniz dört. Gördüğünüz gibi faktöriyelimiz yirmi dört çıktı. Tekrar üç de deneyelim. <clears throat> üç faktöriyel altı. Ee, size önceki videomda da yapmıştım faktöriyel hesaplatmayı. Sadece void main içinde denedim. Burada ise faktöriyel adında e, bir e, parametre açtık ve parametrede bahsettik. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.